Öğrenciler müşteri gibi görülmüştür, veliler müşteri gibi görülmüştür.
Cebimizdeki para kadar eğitim olduğu için bu biraz bizi yıpratıyor ister istemez.
Geçen seneye göre %60-70 daha fazla.
Bir veli için yeni eğitim öğretim yılı demek gerçekten çok ciddi maddi kayıp demek. Çünkü her yeni eğitim öğretim yılında bir önceki yıla göre daha da fazla artan masraflar demek. Örneğin kırtasiye ücretlerinin fiyatlarının artışı demek. Örneğin servis ücretlerinin artışı demek. Örneğin yeni okullara kayıt yaptırılacak çocukların velileri için bağış, aidat adı altında toplanan paralar demek.
İki çocuğum var, iki kızım var. Biri 7. sınıf, biri de anaokuluna başlayacak. Okul kıyafetlerini aldık, çantalarını aldık. Okul başlayınca da kitaplarını alacağız. Daha onları almadık ama hemen hemen maaşın yarısı onlara gidiyor yani.
Hani içeride müşteri olduğunu zannediyorsunuz ama bunlar mecburiyetten alıyorlar. Çıkan herkes illallah ediyor. Niye bu kadar fiyatlar yüksek, niye bu kadar fiyatlar yüksek? Tabii kimse maliyeti bilmediği için bugün dolar 5.80, 6 lirayı bulmuş. Bu alınan kumaşlar hepsi dolar üzerine alınır. Dolar ve euro mark üzerine, dolar euro üzerine alınıyor. Otomatikmen bunlar maliyetlere yansıyor.
5 lira, 2.25, 1.75,
Neyse at abi işte ben alırım sonra.
Bir tane 2,5, 40 yaprak plastik kapak 2 tane, bir tane küçük güzel yazı, 3,5.
Şöyle söyleyeyim, geçen sene kitaplara ben 600 lira verirken bu sene 1050 lira ödedim. Sadece bunların içinde yani kaynak kitaplar olaraktan ödediğim rakam. Artı tabii kıyafet, kırtasiye, servis. Servisle daha inanın görüşemedim bile.
Malum ülkede yaşanılan krizler hepimizi negatif etkiliyor. Bizi ilgilendiren, servis sektörünü ilgilendiren krizlerde bir akaryakıt giderleri, bir amortisman giderleri, bir aracın maliyeti ve ayrıca hani malum piyasa değerleri. Velilerle olan kontağımızı çok fazla olumsuz etkilemedik. Çünkü veliler de zaten olayın farkında.
Bakanlık her sene kayıt adı, bağış adı altında, aidat adı altında velilerin kesinlikle para vermesinin usullere aykırı olduğunu, yasalara aykırı olduğunu ve işte bu tür bağışlar toplayan okul idarelerinin kendilerine bildirilmesini ister. Ancak bu gerçekten de tavşana kaç tazıya tut politikasıdır. Okul yöneticileri okulun kendi işleyişini sürdürebilmek için, okulu döndürebilmek için paraya ihtiyaç duyarlar. Düşünün, okulun temizlik giderleri, güvenlik için güvenlik personeli bulundurmak zorundadır. Yardımcı personel yok okullarda.
Yani temizlik işlerini yapacak. Okullar bunu bile kendi bütçeleriyle karşılamak zorunda kalıyorlar. Kapısının, penceresinin yenilenmesi gerekebilir. Yani tadilat masrafları. Bunların her biri çok ciddi masraflar tutar, çok ciddi bir yekün tutar. Ancak kendi kurumlarına, kendi okullarına ödenek vermeyen bir Milli Eğitim Bakanlığı kimi inandırabilir ki?
Yoruldum.